Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Ee, pandemi devam ediyor. Covid on dokuz hastalığı e, ve e, hala yaygınlığını ve ölüm oranlarını takip ediyoruz, görüyoruz. Aşılamalar başladı ama yeterli aşı olmadığı için tabii ki hastalık kontrol altına henüz alınamadı. Bir süre daha bu hastalıkla beraber yaşamayı sürdüreceğiz, öyle görünüyor. Hastalığı takip ederken, hastaları izlerken e, dikkatimizi çeken konulardan biri de e, erkek hastaların daha ön planda olduğu, yani e, enfeksiyonu kapma açısından değil de e, bazı ülkelerde bu da tabii ki çok farklılık gösteriyordu ama her iki cinste enfeksiyonun enfeksiyona yakalanma oranları birbirine benzerdi ama ölüm oranlarında veya yoğun bakıma e, alınma oranlarında erkekler aleyhine e, bir fark vardı. Bu e, gözlemsel olarak birçok yerde aslında ortaya konulmuştu. Erkekler daha ağır seyrediyor ve daha çok yoğun bakıma alınıyorlar ve ölüm oranları da daha fazla görülüyor idi. Birkaç ay önce bununla ilgili bir meta-analiz yayınlandı. Hannah Peckham ve arkadaşları tarafından kırk yedi ülkeden yapılan yayınları bir araya getirdiler ve bir analize tabi tuttular. Yaklaşık üç milyonun üzerinde pozitif olan, Covid on dokuz hastalığı pozitif olan hastaları bu çalışmaya dahil ettiler ve çalışma sonrasında da bu yaptıkları meta-analiz sonrasında erkeklerde belirgin bir şekilde hem yoğun bakıma alınma, ağır seyretme ve ölüm oranlarının kadınlardan daha fazla olduğunu gösterdiler ve cinsiyetin ağır seyir ve ölüm ile doğrudan ilişkisi olacağını iddia ettiler. Bunu da daha önceki bazı çalışmalarla desteklediler. İşte erkeklik hormonu testosteronla kadın hormonu olan östrojenin bunda rolü olabileceğini de dile getirdiler. Ve daha önce yapılmış bazı çalışmalardan da tabii ki bunu örneklendirdiler. Testosteronun, erkeklik hormonunun bağışıklık sistemini baskılayıcı bir rolü olduğunu, östrojenin ise immün modülatör, yani bağışıklık sistemini düzenleyen ve daha aktif, daha etkili bir şekilde kullanımına yol açtığını öne sürdüler. Daha önceki çalışmalarla belirttiğim gibi destekleyerek bu hormonların bu şekilde etki ettiğini ve bu ölüm ağır seyretme her iki cins arasındaki farkın da buna bağlı olabileceğini dile getirdiler. Evet, östrojenin immün modülatör etkisi olduğunu, özellikle bu viral enfeksiyonlarda tip bir interferon yanıtı dediğimiz bir ön e, cevap olarak ortaya çıkmasının e, hastalığın kontrolünde önemli olduğu zaten biliniyor idi. Ama yine kadınlarda e, bağışıklık sisteminin T ve B hücrelerinin de daha aktif e, olarak e, erkeklere göre, çünkü erkeklik hormonu testosteronun e, immün sistemi, bağışıklık sistemini baskılayıcı etkisinin e, olduğunu ve bu nedenle e, bu enfeksiyon hastalıklarında e, bu hastalıklara karşı erkeklerin daha zayıf olduğunu dile getirdiler. E, bunu da iki bin on iki, on üç ve on dört yıllar arasında Orta Doğu'da yine ortaya çıkan e, bir başka koronavirüs enfeksiyonu olan MERS e, dediğimiz hastalıkta da ölüm oranlarını yine erkekler ve kadınlar arasında karşılaştırıldığında erkeklerde oldukça fazla olduğunu da dile getirerek tezlerini desteklemeye çalıştılar. Yine başka çalışmalardan örneğin aşı sonrası bağışıklık gelişme oranlarının da influenza, grip aşısı üzerinden yapılan çalışmalarla ortaya konulmuştu. Yani erkeklere yapılan dozun yarısı kadınlara yapılıyor ama benzer şekilde yarı doz yapılmasına rağmen e, oluşan antikor düzeylerinin benzer olduğunu e, gösteren çalışmaları da e, yine bu bağlamda e, ele aldılar ve e, iki cins arasında böyle bir e, farkında e, zaten e, bunlardan ötürü görünmesinin normal olduğunu söylediler. Evet, e, erkeklerin bundan daha fazla etkilendiği e, görünüyor ama e, bu tür çalışmalarda e, çok sayıda e, yayını bir araya getirdiler, e, bir analize tabi tuttular ama yine de e, altta yatan diğer risk faktörlerini, sosyal etkileri de gözden kaçırmamak gerekiyor. Gözlemsel çalışmaları değerlendirirken bu tür konulara dikkat edilmesi gerekiyor. Covid on dokuz pandemisinde e, biliyorsunuz baştan beri e, birçok madde bundan e, bu hastalığın kötü seyrinde sorumlu tutuldu. İşte D vitamini, C vitamini, yani vitaminler üzerine spekülasyonlar yapıldı. Kan grupları üzerine genetik çalışmalar yapıldı. Bunların birkaç tanesini de ben daha önce bir video yapmıştım ve sizlere aktarmıştım ama yine de bu tür yayınları, yazıları değerlendirirken çok dikkatli olunması, böyle sadece bir şeye bağlanarak tamamını çözmeye çalışmak sonrasında yanıltıcı olabiliyor. Bunu da göz önünde bulundurmak lazım ama bahsettiğim meta analizde üç milyon üzerinde bir vakayı gözden geçirdikleri için oldukça güçlü olduğunu bu tezlerinin dile getiriyorlar. Evet, bu Covid on dokuz pandemisinde de erkekler daha ağır seyrediyor, daha çok ölüyor gibi bir durum Bu çalışma sonrasında da ortaya konmuş oldu. Gözlemsel olarak da zaten bu görülüyor idi. Erkekler şanssız mı? Neden böyle oluyor? Diğer bütün altta yatan hastalıkları, sosyal nedenleri hepsini de aslında değerlendirdikten sonra bu sonuca ulaştıklarını da söylüyorlar. Evet, Covid on dokuz hastalığından erkekler daha fazla etkileniyor gibi. Erkeklerin bir şanssızlığı, bu hormonal yapılarının veya genetik yapılarının daha farklı olmasının sonucu olarak mı meydana geliyor? Biliyorsunuz tüm dünyada ekonomik olarak, sosyal olarak ülkeler birbirinden farklıdır. İşte gelişmekte olan ülkeler, az gelişmiş ülkeler veya daha ileri ülkeler diye ülkeler sınıflandırılır. Ve bunlar birbirinden çok farklıdır ama ortak bir yönleri vardır. O da ortalama yaşama baktığımız zaman kadınların hangi ülke olursa olsun, hangi kıta olursa olsun erkeklerden daha uzun süre yaşadıklarıdır. Tek ortak yönü belki de budur. Bu şanssızlık acaba erkekler üzerinde doğada da benzer bir durum var mıdır diye bakıldığında aslında tamamen homojen bir durumla karşılaşmayız. Yani böyle belgesellerde dikkatinizi çekmiştir, izleriz. İşte dişi aslanlar avlanır, erkek aslan olduğu yerde uzanmıştır ve o av sahnesini izler. E, ve dişi aslanlar avı yakaladıktan sonra erkek işte yavaş yavaş kalkar, ilk o yer falan. Ama doğanın tamamında böyle bir durum söz konusu değil. Örneğin e, koloni halinde yaşayan arı ve karınca e, kolonilerine baktığımız zaman e, erkek arıların e, sadece çiftleşme için kullanıldığını ve sonra da kovandan e, uzaklaştırıldığını, koloniden uzaklaştırıldığını ki e, bunun sonucu ölümdür. Çünkü erkek arılar asla çiçeklerin bu nektarına ulaşamazlar. Anatomik olarak eksik oldukları için yani beslenemezler ve ölürler. Buna rağmen kovandan veya o koloniden, koloniden uzaklaştırılırlar. Yine karıncalarda da aynı şekilde çiftleşme sonrası erkekler e, uzaklaştırılır ya da ölürler. E, bunu biraz daha büyük organizmalar, işte akrepler ve karadul olarak ünlenen örümcek e, türlerinde de görüyoruz. E, yine bunlar e, çiftleşme sonrası ölümle sonuçlanan bir periyodu yaşarlar. E, biraz önce söylediğim gibi bu tür çalışmalarda mutlaka çok iyi analizler yapılması gerekiyor. Örneğin Hindistan'dan yapılan bir e, çalışma da yayınlandı. E, bu çalışmada da tam tersi bir sonuç ortaya çıktı. Yani Hindistan'da Covid on dokuz hastalığına yakalananlar içerisinde ölenlerin oranına baktığımızda kadınların erkeklerden daha fazla öldüğü ortaya kondu. Şimdi bu kafa karışıklığına tabii ki neden oldu. O çalışmada kırk yedi ülkenin analizinin yapıldığı çalışmada bu Nature'ın alt dergilerinden birinde yayınlanmıştı. Nature Communication'da. Orada Hindistan'daki olgular yoktu. Yani Hindistan bu çalışma kapsamı içerisine alınmamıştı. O yüzden bu verileri tabii ki işlememiş oldular. Bu Hindistan'daki çalışma tabii tüm dünyadaki bu çalışmalara karşı böyle ayrı bir yerde durdu. Kadınlar daha fazla ölüm ile yüzleştiler. Bunu tabii ki açıklamak pek mümkün olamadı. O makalenin yazarları da belki sosyal etkilerin daha fazla olduğu, buna neden olduğu, Hindistan'da kadınların biraz daha alt düzeyde bir yaşam sürdüklerini, beslenme açısından çok sıkıntıları olduğunu ve hastaneye ulaşmada da problemleri olduğunu söyleyerek, fakat yine de birçok altta yatan durumu göz önünde bulundurduğunda tamamen açıklamanın da mümkün olmadığını da dile getirdiler. Sonuç olarak şunu söyleyebiliriz. Tek bir nedene bağlı değil. Tabii bunların hepsinin bir nedeni var. Erkek veya kadın olmanın veya iyi beslenememenin, vitamin eksikliklerinin, genetik bazı faktörlerin, yaşın özellikle ve altta yatan bazı hastalıklar, şeker hastalığı olabilir, hipertansiyon olabilir veya bağışıklık sistemi baskılanmış hastalar olabilir. Bunlar da daha ağır seyredeceğini söylemek zaten mümkün. Bütüncül olarak bakıp değerlendirmeyi ona göre yapmak gerekiyor. Hem sosyal medyadan hem de basın yoluyla herhangi bir açıklama Covid on dokuz hastalığında kötü gidişatla ilgili bir bilgiye ulaşıldığı zaman bu perspektiften bakmak lazım. Yani tek bir nedene bağlamak her zaman mümkün olmaz. Aslında multifaktöriyel ve çoğunu da belki bilmiyoruz. İşte bu araştırmalar sonrası yavaş yavaş aydınlatılıyor. Ve gerçeğe, hakikate, doğruya ulaşmak için biraz daha uğraşmak, biraz daha araştırmak, düşünmek, sorgulamak ve bu bilgileri iyi bir şekilde analiz etmek. Ama bu çalışmaların hepsinde de sonuç olarak belirtildiği gibi Bu ortaya konan bilgilere veya kendi tezlerini destekleyen bu bilgileri daha geniş kapsamlı ve çok sayıda araştırmayla desteklenmesi gerektiğini vurguluyorlar. Bu gözle baktığımız zaman daha akılcı ve doğru bir yaklaşım içerisinde olmuş bulunuruz diye düşünüyorum. Evet, bugünlük de bu kadar diyelim. Yeniden görüşmek üzere. Felsefeyle kalın, bilimle kalın, edebiyatla kalın, hoşça kalın.